iki, üç başla.
Haydi bakalım.
Onlar sabote etmiş.
Ben derim olabilir.
Yok kanka, iki haftadır tık yok adamlarda bugün.
Şey
Bak mahalleden geçmedi.
Andre iki tane geldi, Üç yumruk.
İçimden geçerse sorun yaratırım buna.
Cedric adama vuramıyor.
Zaten.
Andre çok iyi şu anda dövüşüyor. Cedric başı döndü galiba. Bekledi. Andre bir yumruk daha salladı. Cedric boşa yumruk. Andre çok iyi dodge'luyor.
Andre Cedric'i paramparça eder amına.
Cedric bir yumruk attı.
Nazar yumruğunu attı.
Eyvah!
Cedric'ten bir yumruk daha. Andre bir yumruk daha vurdu. Cedric karşılıklı yumruklaşıyorlar.
Hadi süre var süre çabuk.
Bas!
Andre çok iyi dodge'luyor.
Bas bas!
yedi saniye unutmayın bak. yedi saniye falan unutmayın.
Okey, okey, ben halledeceğim onu.
Bir saniye geçmiyor. Ne yedi saniye sanmıyor.
Hanımın yanına geçeyim
Bir de kızıyor ya dövüşürken.
Andre mi Cedric mi? Andre mi Cedric mi?
Andre bu arada ya.
Cedric bir yumruk daha yedi. Bir yumruk daha yiyor. Düşecek mi yoksa Cedric?
Çişim geldi.
Az kaldı gibi hissediyorum ama.
Andre sendeliyor parçalar.
Lan Cedric bas lan bas.
Andre gerçekten acımıyor rakiplerine.
Andre vur oğlum.
Andre çok iyi saldırıyor.
Ya Cedric.
Cedric yine boşa vurdu.
Cedric rezaletsin rezalet.
Cedric düşüyor ve kazanan Andre.
Düştü.
Ben bir Cedric'in
Tamamdır.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
bir, iki, üç başla.
Evet, sıradaki dövüşümüz Dom ve Dwayne.
Evet, yukarıya.
Dom hızlı başladı. Dwayne çok iyi cevap verdi. Dom bir aparkat, bir tekme.
Hadi Dom.
Dom güzel yumruklar vuruyor.
Yok böyle bir atak.
Amına koyayım yukarıya bakıyorum ya.
Eee kralları unutmayalım.
Ya oğlum, ben yukarı bakıyorum ama.
Dwayne ağlamayacaksın kardeşim, artık dövüş artık.
Ya şuraya beni bir çıkarın be kardeşim.
Dom.
Şuraya beni bir çıkarın ya.
Dom rakibini köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Dom iki yumruk. Dwayne tekrardan bir yumruk. İki yumruk.
Göster ona gününü.
Sen burayı aldın ya direkt. Senin bura.
Hadi lan ben.
Ben de dövüşmeyi
Kanka bilmiyorum.
Dwayne mi yoksa Dom mu?
bilmiyormuşum amına koyayım bu arada ya.
Bir karşılıklı vuruşuyorlar birbirlerine.
Dövüşmeyi bilmiyormuşum.
Şey yaparız ya.
Sonra şu an öğrendim.
Çıkarız şey yaparız ya.
Evet.
Ara sıra dövüşürüz.
Olur, hiç bilmiyormuşum ya.
Hadi Dom onu ikiye katlayıp başkasına ver.
Kanka belirli şeyler var. Onları bildikten sonra bayağı bir duruyorsun.
İkisi şu anda çok eşit gidiyor.
Olur olur.
Yo iyi şu an.
Ben direksiyon sallamaktan başka bir şey bilmiyorum ama.
Hadi yeri değil. Dom.
Karşılıklı yumruklar.
Bunda da iddialıyım ama yani.
Oğlum bu polis değil mi lan?
Dwayne mi yoksa Dom mu düşecek? Dwayne çok iyi vurdu. Oy!
Aha.
Helal.
Helal lan.
Dwayne kazanıyor.
İşte benim oğlum.
Ah Dom kıç üstü gitti.
İşte benim oğlum.
Doktor!
Bağır.
Sakin olalım.
Dön yukarı çık.
Öyle de demezsek arkadaşım o benim.
Ben yukarı çıkıyorum.
Evet. Çık.
Ayıp oluyor.
Çık yukarı.
Ayağım kaydı düşeceğim ananı sikeyim.
Büyüyünce Tourette olacakmış.
Sakin ol.
Arkadaşlar hazırsanız.
Rose sen de Rose hadi.
üç dediğimde bir, iki, üç, fight.
Evet, üçüncü fight'ımız başladı. Kadınlar dövüşüyor bu sefer. Rose iki yumruk üst üste geldi.
Hadi Rose.
Rose çok iyi saldırıyor şu anda.
Hadi.
Aynadan bir yumruk, bir yumruk daha. Karşılıklı yumruklaşıyorlar şu anda.
Ay bir dakika.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Açansın.
Kaç bakalım.
Bir uyarı.
Etti yoksa?
Aynaya bir uyarı.
Tamam tamam devam.
Devam devam.
Devam edelim.
Devam.
Hadi Rose.
Gel bilerek olmadı gel.
Bas.
Başla, başla.
Vur vur artık hadi Rose.
Başla.
Arkadaşlar kuralları unutmayalım, yedi saniye.
Tamam.
Rose kendine dokundurtmuyor adeta.
Oğlum aren yok. Ben buradayım.
Bu Andre ile Cedric'e döndü. Bir
Hadi Rose hadi.
Çok iyi gidiyor şu anda.
Rose bir zargana gibi.
Sanırım kazanacak gibi.
Rose amına koydu, amına koydu.
Ben kazandım. Yedim benim parayı hazırlar.
Arizona kertenkelesi gibi kıvrak.
Senin aklın Samira'da kalmış lan.
Neydi?
Dedim hadi.
Rose rakibini köşeye sıkıştırdı şu anda. Yumruk makinesine dönüşüyor şu anda Rose.
Bir sağ kroşe geldi, bir sol kroşe geldi. Aparkat geldi oradan.
Rose hala daha vurmaya devam ediyor. Tayna pes mi edecek yoksa?
Artık, haydi.
Evet evet.
Tayna düştü.
evet.
Oy oy oy. Eline sağlık.
Helal olsun.
Eline sağlık.
Rose rakibini köşeye sıkıştı. Oha.
Aiden paramı ver.
Dur ben de.
Reis sen bahisin şeyini almasana.
Kazanan Rose
Bizden gidiyor zaten.
O zaman başlatıyorum. üç dediğimde başlar.
Ee, beyler.
bir, iki, üç.
Evet, sıradaki dövüşümüz Clark
Koşarak vurdu.
Kim başladı?
ve Winnie arasında.
Adam Adam Adam'a yönlendir.
Clark.
Tamam.
Clark dövdü galiba.
Aiden. Aiden seni çağırıyor.
Bak gözü kayıyor bana olamıyor.
Bir tersi gelsin
Bak gözü kayıyor gözü kayıyor bak.
Winnie. Oğlum odaklanamadım ya. Winnie şu anda rakibini köşeye sıkıştırdı. Winnie çok iyi vuruyor rakibe.
Dövüşmeyen vurdu.
Evet, Clark'tan bir cevap.
Oo.
Sıra Clark'a geçti sanırım. Yok. Vuramadı hala, Winnie vurmaya devam ediyor. Sanırım Winnie bu gidişle kazanacak gibi. Clark iki tane yumruk attı. Üçüncü yumruğu da attı. Drone'u bence yukarı kaldır biraz. Sıkıntı olmasın.
Aldırana kaçır birini amına.
Çok iyi dövüşüyorlar şu anda ikisi de. Winnie iki yumruk daha gönderdi rakibine. Üç oldu.
Versene bana Andre.
Efendim?
Numaranı versene.
Clark iki yumruk daha rakibe vurdu. Birbirine ikişer <laughs> yumruk vurup dayak yiyorlar. Winnie çok sert vurdu.
Winnie çok sert
Ben şu yukarıdakilere bakmasam her şey hallolacak da.
vurdu.
Bana da oldu oğlum. Tez şey değil o.
Bende de
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Mazeret değil.
O kadar da olacak.
Benim de aşırı büyük
Bize de oldu amına koyayım.
Kazanmazsan bir daha bakma zaten.
Bak mesela.
Ben bana yumruk atamadım.
Selman Can mı konuştu lan?
Artık biri düşmeli artık ve düşen biri
Oy.
Ulan susturuyordum beni.
O kadar laftan sonra dövüldüysen.
Hey, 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 hey.
Ee,
Crash yasak arkadaşlar.
Crash yasak, sikik.
Uzaklaşalım.
İki yasak.
Üçe kadar sayıyorum.
Konuşalım. Hayır ya git.
üçe kadar sayıyorum, başlarsınız.
Evet,
Bir, iki, üç.
Andre beni döver.
Başla.
Andre beni döver. Prestij adam amına koyayım.
Evet, sıradaki dövüşümüz Oliver ve Ray.
Oğlum biri Andre deyip duruyor, kim diyor onu?
Yapıyor oğlum zaten.
İzliyor ama.
Ray güzel yumruklar vuruyor rakibine.
Vuruyor lan? Ha.
Oliver'dan bir dodge.
Hadi. Zenci versus beyaz amına koyayım.
yumruk.
Black and white versus K S I Logan Boy
O tekmeyi yese.
Oliver güzel dövüşüyor şu ana kadar. Oliver
Kaçma kaçma.
Dışarıya çıktı geldi, sıkıntı yok.
Hacı zıplamayı hiç kullanmaya gerek yok ya bu arada.
Hocam o aslında bir eksi bir puan sebebi biliyor musun?
Evet.
Zıplamayı kullanmaya gerek yok bu arada ya.
Gerçekten Yani-
Ne yaptı ki?
Sıkıntı yok, bir şey yok, bir şey yok.
Münakaşaya girmeyin.
Ray'den çok iyi bir tekme. Çok iyi bir yumruk daha. Ray rakibini köşeye sıkıştırdı şu anda.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ama vuramıyor.
Ama Oliver
Ama iki kere zıpladı. Oliver zıplama
Zıplama yok dedik, zıplama yok dedik, hadi.
Zıplamayı yasak. Zıplamayı yasaklayalım ya.
Bey, bir daha zıplarsanız uyarı yiyeceksiniz, haberiniz olsun. Ve koşarsanız daha iyi.
Uyarı değil, diskalifiye edildi.
Uyarı yedi. Bir dahakine zıptı diskalifiye amına koyayım.
Kobe şu yarışmayı ben kazansam paraları bir yesem.
Ray, Ray çok iyi vuruyor şu anda, darlıyor rakibini.
Yok oğlum.
Aga zıpladı.
Ya yumruğu oturttu mu devamını getirtiyor işte.
Yok, zıplamadı, zıplamadı.
Hadi la.
Oliver mı Ray mi?
Ha.
Oliver düşüyor.
Oliver aldı.
Ve kazanan Ray oluyor.
Evet, Ray Bey dışarı alalım sizi.
Diğer Ray.
Şöyle.
Diego.
Hazırsanız başlatıyorum. bir, iki, üç, başla.
Evet, salam ve ekmek dövüşe başladı şu anda. Ekmek ilk yumruğu vurdu.
Eyvah.
Salam zenci olan mı?
Salam aynen zenci olan.
Salamın tarihi geçmiş belli.
Herkese salam.
Salamdan çok iyi bir aparkat. Oo, salam çok sert başladı dövüşe.
Helal oğlum sana.
Köşeye sıkıştırdı.
Helal oğlum sana.
Dövdü.
Salam göremiyoruz. Çıkın ortaya.
Vurma dedeme.
Evet, ekmek vurmaya başladı tekrardan. Ekmek çok hızlı yumruk atıyor. Ekmekten bir yumruk daha. Bir tekme daha. Salam bir tekme daha gönderdi. Ekmek şu anda çok iyi dövüşüyor.
Arkadaşın üstünü alabilir miyiz dövüş için?
Kime veriyoruz bu dövüş şeylerini?
Apartmandan çağrıldım lan, ne oluyor amına koyayım, ifademi alacaklarmış.
Buyurun böyle gelirsiniz merdivenin başına.
Evet.
Bonus kapalı arkadaşlar.
Salam çok iyi bir yumruk. Arkasını döndü Ekmek şu anda. Salam arkadan vurmaya devam ediyor şu anda.
Ross bu şey değil mi?
Salama diyorum sen de
Hı hı.
Açık değil mi her zaman?
Salam rakibini köşeye sıkıştırdı şu anda.
Yani?
Diyeceğim, bu hakem makem para alanlar karşıya geçsek ya. Ben o taraf çok kalabalık durmak istemiyorum.
Evet, ekmek mi salam mı? Düşecek mi?
Şey olmaz
Ekmek düştü, salam kazandı arkadaşlar.
Hocam
Evet.
üçe kadar sayıyorum.
Tamam.
Leroy da sağ
bir, iki, üç, başla.
Evet, sıradaki dövüş Felix ve Leroy arasında.
Leroy ilk yumruğu atmaya çalıştı ama Felix karşılık verdi. Felix başını sallıyor sağa sola doğru. Sanırım başı döndü.
Çünkü bizden dolayı dikkat dağılıyor.
O yapacak bir şey yok, başladık artık.
Leroy yumruklardan kaçmaya çalışıyor sanki. Leroy'dan bir yumruk daha. Felix bir yumruk daha attık rakibe. Leroy'dan çok iyi dodge.
Benim aslanım ya.
Felix'ten pardon, isimler karıştı.
Kaç para kazandın lan benim üstümden?
En fazla beş atabiliyormuşuz amına koyayım.
Ha.
Felix adeta bir kalkan
Ben kasa gönderecektim otuz kırk da.
Abi sen bana verdin para, Bahis yatırdın mı la bana?
gibi kendini vurdurmuyor. Felix hiç vurmuyor ama. Öyle bir sorun da var.
Evet.
Felix vur arada dostum.
Bir K param kaldı ama.
Neyse iyi kazanmışım ben.
Kolluyor kolluyor.
Evet, evet.
Eksi on bir bin borcum var kartla.
Kobe kaç paran var lan?
Eyvah.
Eksi on bir bin borcum var kartla.
Oo çok sert.
Gerilerek vuruyorlar.
Felix çok iyi vurdu. Leroy'dan üst üste iki yumruk daha.
Ne?
Felix rakibini köşeye sıkıştırdı.
Bitti.
Düşecek mi Leroy? Felix yine vurmaya devam ediyor hala. Sanırım kazanacak gibi.
Leroy yapma oğlum, Leroy. O kadar dövdün lan.
Evet, şimdi Felix köşeye sıkıştı. Leroy vurmaya başlayacak mı?
Anlamadım
Vuramadı.
Kobe geldi mi?
Bir şey dedi ama.
Yattı.
Sinek minek dedi.
Leroy mu Felix mi? Kim düşecek acaba?
Kobe öyle yazma Kobe.
Arkadaşlar süre var süre.
Oğlum, lan.
Vurun artık.
Arkadaşlar hadi.
Oy.
Ve kazanan Felix oluyor.
Aynen kalıbını sikeyim.
Senin kalıbını.
Felix Bey sizi yukarı alalım.
Aren sen çıktın mı turda?
Yok kanka çıkacağım birazdan umarım.
Bilmiyorum. üç dediğimde başlarsınız. bir, iki, üç başla.
Hadi eline sağlık şimdi.
Evet. Dwayne ve neydi arkadaş? Aren miydi? Neydi?
Andre.
Ha, Andre. Okey. Andre karşı karşıya şu anda. Andre bakalım bu dövüşü de kazanabilecek mi? Çok iddialı bir dövüşçü kendisi.
Benim dedim.
Şöyle şu tarafa doğru biraz kayar mısınız? Böyle toplu fotoğraflar falan çekelim.
Andre çok iyi vuruyor şu anda.
Amcık çok iyi dövüşüyor ya.
Kanka Andre'nin hiç kaybettiğini görmedim ben.
Sürekli- Aynen.
Aha, aha.
Bir vurur iki vurur Dwayne Andre çıkacak.
Evet, karşılıklı yumruklar.
Kim alır?
Andre, bir dodge daha attı.
Andre alacak.
Zordu abi dayan.
Dwayne rakibine vuramıyor adeta.
Darma duman ettin hadi oğlum.
Acıyor amına koyayım.
Gel vur. Gel.
Acıyor değil.
Gel vur dedi Andre.
La vur işte
yedi saniye.
Arkadaşlar birinize vurun.
Bu çile.
Tamam.
Vuruyorlar ya. Eyvah.
Onun sesi.
Eyvah.
Sanırım kazanan Andre oldu.
Aa.
Büyük ihtimalle.
Olmadı, dur dur.
Hiçbir şey bitmiş değil. Hiçbir şey bitmiş değil.
Her şey daha taze.
Dwayne son anda yoksa kazanacak mı dövüşü?
Andre sersemliyor.
Dwayne
Hadi Zorto abi.
artık yumruk atmaktan korkuyor Dwayne sanki.
Çok stun yedi parçalar.
Yapacak bir şey yok. Oha.
Dwayne, Dwayne rakibi köşeye sıkıştırdı.
Oo.
Vurmaya devam ediyor.
Uzattı, çok uzattı.
Orangutan skill'i.
Yukarıya
Aha gidiyor.
Dostum daha nereye çık? Gökyüzüne mi çıkalım amına koyayım?
Harbiden ama uzaydan mı izleyelim?
Benim gibi yapın oğlum, ben drone'dan izliyorum.
Gayet iyiyiz şu an.
Bu arada altlara göz kaymıyor.
Oo.
Ve kazanan Andre oluyor.
Bir.
Evet, sıradaki dövüş Clark ve Rose arasında.
iki, Hazır mısınız? Bir, iki, üç, başla.
Benekli pardon.
Kadına, kadına şiddet hayır.
Clark rakibe doğru koşarak bir yumruk attı.
Bu orospu çocuğu.
Vurdu ilk anda direkt ters kelepçe almadı.
Clark çok, çok sert vuruyor. Benekli karşılık verdi şu anda. Benekli
Oy.
iyi yumruklar ikisinden de.
Double atak attı ama.
Ne çekti?
Bunu biraz yukarıdan uçursana.
Oy.
Lan bir kere gittik, çok fazla oldu.
Oy.
Evet, Clark rakibi
Oo, Rose misledi.
Aşağıda birisi doktoru darlıyor.
<clears throat>
Senin vurmaya gönlün yok.
Onu uyarsanız da yapmasın.
Çok kötü oluyorum.
Yok, tedavi oluyor, tedavi, tedavi oluyor.
Evet, Rose kötü olduğunu iddia ediyor.
Mila?
Ama Clark acımıyor. Hala daha vurmaya devam ediyor. Evet, şu anda Benekli çok iyi, çok iyi bir atak yaptı.
Oo, Rose aldı, araya aldı.
Gurursuz herif.
Mila Rose mu?
Vuracaksın inşallah.
Oğlum niye merdivende bekliyorsunuz?
Berke.
Çıkın. <coughs> Benekli rakibini köşeye sıkıştırdı şu anda ama Clark oradan çıkmaya başarabilecek mi? Çıktı sanırım şu anda. Aynen çıktı.
Oy!
Oy! Çok iyi bir uppercut.
Sheldon kızdan dayak yiyor.
Sheldon kızdan dayak yiyor dedi ya bir patladı.
Ya amına koysun.
Benekli kazanacak mı yoksa?
Oy!
Çok iyi şu anda yumruk atmaya başladı.
Ben dodge'layamıyorum ki bu arada.
Anca.
Bahisleri kaçırdık değil mi ya? Tüh.
Yo,
Evet.
Dayak yiyor.
Maalesef. maalesef.
Sheldon kazan kanka.
Sen dayağı yedin yedin.
sana hediye ediyorum.
Dövdü seni ha.
Evet, Clark şu anda vurmaya başlayacak.
Big finger soru işareti.
Benekli her vurduğunu oturtuyor. Bu ne böyle?
Ve
Aa, Sheldon kızdan dayak yedi.
kadınların gücünü bir kez daha
Bravo.
Çıktı.
gösteriyor Benekli.
Benekli tebrik ederim.
Gerçekten rakibi
Benekli ile Andre'yi yaptırsanıza ya.
Çok iyi yere serdi.
Yakışmadı.
Tebrikler, tebrikler.
Sheldon parmak kazanamadı.
Kanka bu kız kalırsa sonra sona kalan erkekle dövüşecek mi?
Evet, finalde kapışacak.
Evet.
Okey.
Evet.
Sheldon'a büyük parmak yok.
Sheldon
Benekli bir.
Arkadaşlar Benekli kazandı.
Adam
Benekli kazandı.
Nasıl sinirlenmiş bak, nasıl hırslı hırslı gerilmiş ama.
Olacağını bilsem direkt yenilirdim ama.
Hayır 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 hayır.
Yasak.
Hayır.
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 Be- Benekli
Benek yukarı.
Söylesin söylesin dur mutlu.
Hayır.
Söylesin. Gel gel gel.
Hayır.
Ben kabul ediyorum.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Toy çıktı.
Toy çıktı. Toy çıktı.
Abi alt mahalleyi dövdüm.
Tamamdır. Üçe kadar sayıyorum.
Helal olsun kız sana.
Bir, iki,
Kimmiş o?
Aa Clark abi ne yapıyor?
üç, başla.
Evet, sıradaki dövüş Felix ve Ray arasında. Ray ilk yumruğu vurmayı başardı. Felix çok iyi dodge attı. Bir yumruk daha. Evet, Felix dışarıya çıktı.
O diskalifiye.
Felix bir daha aynı şeyi yaparsan elenirsin.
Dışarıya
Bilgin olsun.
Bu yelekli adam alacak ya. Bana öyle geliyor.
Felix çok iyi şu anda kendini savunuyor.
Vurmuyor.
Ray şimdi rakibe vurmaya başladı. Ray çok iyi bir uppercut Ray'den.
Oha!
Ray çok hızlı vurmaya başladı. Felix tekrardan vurmaya başladı. Rakibini köşeye sıkıştırmaya çalışıyor sanırım Felix.
Dövüş var, dövüş yok.
Evet, karşılıklı yumruklaşıyorlar şu anda.
Clark aşağı gelsene bir.
Adam, yine üç kişi kalıyor bunlar kazanırsa beni direkt finale çıkaralım.
Artı bir.
Arıyorum neredesin?
Onaylıyorsan tersi iki defa bas çekim.
Evet, şu anda Felix ve Ray hala daha dövüşüyor ve Felix kazanıyor.
Üç oldu.
Nereye sıkıntı yok. Beni öyle sikti amına koyayım.
iki, üç, başla.
Evet.
Yukarı ne yapıyor?
Yarı final dövüşü başladı şu anda.
Orası boşalsın mı?
Ya bu polis sesi nereden geliyor ya?
Aşağıdan ya.
Drone'u kim uçuruyorsa oradan söylesene. Drone'u biraz daha yukarıdan uçursun.
Drone'u birazcık daha yukarıdan uçursana kanka. Evet, Andre ve Felix şu anda dövüşmeye başladı.
Bilmiyorum, kapıda bir şey oluyor farkında mısınız?
kötü oluyor şu an.
Andre yumruk karşılıklı yumruklaştılar şu anda. Andre rakibini köşeye sıkıştırdı galiba. Yok, hayır.
Yok, çocuk kötü oluyor bu arada.
Tamam, okey. Yani
Bakış kayıyor. Anlaşılıyor.
Başla başla.
Ya sikeceğim bir polislerin de anasını şimdi ha.
Boku çıktı artık amına koyayım. Bu ne ya?
Harbi ya baş ağrıdı amına koyayım.
Andre şu anda bir dodge, çok iyi yumruklar vuruyor rakibine. Andre.
Aha.
Arda arda yumruk vurmaya başladı Andre şu anda.
Andre an kolluyor bir de geriye girip girip vuruyor.
Felix sinirlendi rakibine.
Bak bak bak.
İki yumruk attı ama yine de Andre kendini koruyor.
Aha. Evet evet.
Andre çok iyi vuruyor şu anda rakibini.
Pısırdı yana.
Çok darlıyor.
Andre kazanacak mı yoksa? Felix'ten bir yumruk. Andre'den tekrar cevap geldi. Fe- Felix dirseğiyle vurdu rakibine resmen.
Oha!
Andre cevap verdi. Andre. Rakibi sürekli darlıyor. Kendisine çok yumruk vurdurtmamaya çalışıyor.
Geçit vermiyor.
Ya,
Ananın amı kanka.
Evet. Tamam, elendi arkadaşımız Felix. Kazanan Andre oluyor.
Devam edelim, aynen, devam
Pes mi etti?
Ya devam etmek istiyorsanız edin.
Felix kötü oluyor.
Ee, edelim, sıkıntı yok.
Ama tamam, okey.
Acaba Felix'in sağlık durumu nasıl?
Yani yapacak bir şey yok.
Umarım şey değildir.
He.
Aha, o çıktı ya dışarı.
Dur bakalım, anlarız.
Hı hı, bence de.
Evet arkadaşlar, birbirinize bakmaya mı geldiniz buraya?
Yumruk sayılarını sayın.
Vurun bakalım ya. Aynen öyle. Tamam, kazanan Andre oldu.
Bu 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 yasak değil mi? Bu yasak.
Ne yasak?
Gerilip gerilip vuruyor. Bunu dojlayamazsın.
Tebrikler Andre.
Dojlanıyor.
Dojlanmıyor canım o.
Dövüş. bir iki üç başla.
Evet, sıradaki dövüşümüz Salam ve Benekli arasında. Evet, rakibini köşeye sıkıştırdı Salam adeta.
Siren sesi nereden geliyor lan, bulamadım.
Benekli oradan çıkmayı başardı. Salam şu anda çok iyi yumruklar vuruyor rakibine.
Efendim?
Benekli rakibini şu anda darlamaya başladı.
Yo,
Benekli'den dört yumruk üst üste. beş oldu, altı oldu. Benekli ne oluyor?
Benekli combo yapıyor.
Evet, şu anda Salam yumruk vurmaya başladı. Benekli tekrardan üstünlüğü sağladı ve çıktı oradan.
Anlıyorum. Yo.
Benekli son yumruğu atarak kazanmayı başarıyor.
Yok, bir şey yok.
üç dediğimde başlarsınız.
Evet.
Final maçı.
Başlıyor maç.
bir iki üç başla.
Evet, final dövüşü artık kazanan ödülü alacak. Bakalım kim kazanacak. Evet, Andre çok iyi aparkat vurdu. Aparkat değil, pardon. Kendini doşlayıp vurdu.
Ben vurmam kanka kızı.
Benekli rakibini köşeye sıkıştırdı. İki yumruk. Benekli şu anda çok iyi yumruklar vuruyor. Arkadaşın ismini unuttum. Neydi lan?
Andre.
Andre, Andre, okey.
Andre, Andre.
Evet, Benekli şu anda vurmaya çalışıyor. Karşılıklı yumruklar. Benekli rakibini köşeye sıkıştırdı adeta. Benekli çok sert vuruyor. Apartkat vurmayı denedi ama vuramadı Andre.
Ya galiba.
Hadi lan sen de.
Kötüyüm, kötüyüm. Tamam tamam.
Evet, tekrardan dövüşmeye başladılar. Andre'den çok güzel bir aparkat geldi. Andre'den güzel bir dodge daha.
Andre'den bir baba şamarı. Sersemliyor.
Evet, şu anda ikisi birbirine rastgele vuruyor, vuruyorlar.
İkisi de sersemledi galiba.
Evet evet. Andre sürekli rakibini dodge'layıp yumruk atıyor.
Evet.
Benekli vurmaya çalışıyor hala rakibine. Andre yine bir dodge attı ve Kazandı.
İşte bu. Altı binimi ver, benim param ver.
Bahisleri dağıtıyorum.
Oran kuponu yakaladı.
Benim dört bin dört bin de
Ve yarışımızın kazananı Andre Bey oluyor.
Andre tebrik ederim. Gerçekten çok iyi dövüştün.
Tebrikler, alkış.
Bir dahaki dövüşlerde kesinlikle seni <laughs> bekliyorum, haberin olsun.
Tanrı'nın aslanı Andre ya.
Favori dövüşü.
Ee, ama on bir gibi falan yapın. Benim için çok uygun olmuyor ondan dolayı.
Benekli seni de tebrik ederiz.
Olur, olur,
Sen de çok güzel geldin
Tebrikler.
Beni, beni,
Sağ olun.
finale kadar.
beni bir aslan kardeşine bir çek ya beni bir.
Sana da tebrikler. Olur öyle, yapacak bir şey yok. Ufak tefek sorunlar.
Yarışmacımızın ikincisi de Benekli.
Ben Andre Bey'e parasını teslim edeyim.
Tabii tabii.
Gelen herkese teşekkür ediyoruz. Katılanlar için de.
Katılan, izleyen, bahis yapan herkese çok teşekkürler arkadaşlar.
Andre Bey, numaranızı verirseniz bana.
Yine bekleriz bir dahaki etkinliği.
Katılım ücretim yok mu?
Yok, katılma ücreti yok.
İzlemek serbest ya.
Nasıl yok?
Bir dakika bana müsaade. Ben bir Andre'nin yanına geçeyim.
Doğru.
Numaranızı verirseniz
Neyse taşağım yeter.
Dur veriyorum.
ödülünüzü göndereyim.